Evet, R K S R T iki yüz elli için bir video çekme gereği duydum. Bu motoru yeni aldım. iki bin yirmi iki model dört bin yedi yüzde. Yağını değiştireyim dedim. Evet arkadaşlar. Yağ tıpası. Bakın şuradan on yedilik civatayla söküyorsunuz. Yağını akıtıyorsunuz. Akıttım ben şimdi. Sonra filtresini de değiştireyim dedim. Buradaki kapağı çıkartıyoruz. Çıkarttım. Ve şöyle bir filtre çıktı. Filtreyi ben şimdi temizledim. Bakın. Temizledim. Yenisini almaya gerek yok. Şimdi kapağıyla birlikte takacağım. Evet.
İbrahim ne yapıyorsun? Kolay gelsin.
İyiyim valla, sen nasılsın? Çalışma devam.
Hadi bakalım.
İçindeki pislikleri aldık. Herhangi bir pislik, korozyon kalmadı. Yani <clears throat> bu filtreyi de buradan rahat bir şekilde temizleyebiliriz. Bunu herkes internete baktım, böyle bir şey yok. Göstermiyor. Hemen şuraya taktım, geçirdim. Yağımızı çekelim.
Fazla sıkmayın. Alüminyum kapak yalama yapabilirsiniz. Aslında torkla sıkmak lazım. Şimdi yağını koy. Evet arkadaşlar, bir litre yağ koydum. Repsol marka. Ben motosikletime bunu kullanıyorum. İsteyen istediği markayı kullanabilir. Şimdi buradan çıkana kadar devam edeceğim. Evet. Bakın yağ buraya kadar geldi. Şu anda tamam. Ne kadar yağ aldı? Tam bir buçuk litre yağ koydum arkadaşlar. Demek ki bu motorlar bir buçuk litre alıyor. Evet, ben buradan R K S kullanıcılarına yardımcı olmaya çalıştım. Özellikle R K S R T iki yüz elli motorun yağ sistemi hakkında, yağ litre konusu hakkında hiçbir bilgi yok internette. Ee, YouTube'a da baktım. İnternete de baktım. Kullanım kılavuzunda da litresi yok. Gördüğünüz gibi tam bir buçuk litre. Ve H seviyesinde şu anda. Ben buradan herkese hayırlı sürüşler diliyorum.